Merhaba arkadaşlar, Prison Escape Simulator Maximum Security oyunumuzun yeni bölümüne hoş geldiniz. Daha önce bitirdiğimiz bir oyun. İşte yeni güncelleme geldi. Daha güvenlikli bir hapishanedeyiz. Buradan kaçıyoruz falan filan. Geçtiğimiz bölümleri zaten izlediyseniz son olayları biliyorsunuz. Geçtiğimiz bölüm ufak bir hatayla karşılaşmıştık oyunda. Hatadan dolayı envanterimiz, itemlerimiz, hiçbir şeyimiz kaybolmamıştı ama kurumuz eski haline dönmüştü. Biz de en baştan kazıyorduk ama tabii ki de hem ekipmanımızdan dolayı hem de daha önce kazmış olduğumuz için bu noktaları artık her şey daha kolay, derine daha rahat inebiliyoruz. Yani zaten dokuz metre derinliğe kadar inmiştik yanlış hatırlamıyorsam. Şu an onun dört buçuk beş metresine indik bile. Hem de aynı zamanda tekrar sıfırdan kazdığımız için tekrar eşyalar spawn olmuş. Tekrar bir sürü eşya bularak gidiyoruz. Zaten en son gardiyana bir, e, takas yaptık. Son yaptığımız takasta da yüz küsür tuvalet kağıdı aldık oradan. Yani tuvalet kağıdı sorunumuzu aştık. Biraz nakit parayla ilgili derdimiz var. Ama tuvalet kağıdı olayında da zaten çok büyük, e, şey elde edersek tuvalet kağıtlarını şeye dönüştürerek, dolara dönüştürerek oradaki problemi de çözebiliriz. Tamam. Ben o kutuyu alamadım. Pardon. Neyse. Saklayalım hemen gardiyan gelmeden. Kapat. Depo anahtarlarını birkaç bölüm önce bulmuştuk. Depo anahtarlarını bulmamızla beraber yeni klozetti, halıydı, işte hücre genişletmesi, buzdolabı falan. Bunların hepsini aldık. Çay makinemiz var. Birkaç kayayla karşılaşmıştık. Dinamitle onları kırmıştık. O kayalar tekrar karşıma çıkarsa mevzu çıkarırım yani. Para harcarım lan o dinamitler için. Her şeyimiz gayet iyi. İstatistiklerimizi görebiliyorsunuz. İstatistiklerimizi. Ver. Teşekkür ederim. yirmi saniye döneceğim reisim. Rahat ol. Dolabımız full. Oraya bir şey almamıza gerek yok. Buradan bir cips alalım hemen. Gidelim. Sıradaki hedefimiz bu. Sivri kürek. yetmiş beş kazma gücüne sahip. Şu anki küreğimiz yetmiş kazıyor, yetmiş beş kazıyor. yedi yüz yetmişte şey var. Belki bugün şansımız yaver giderse depodan biraz saygınlık artıran alışveriş yaparız. Onlarla beraber fiyatlar daha da uygun hale gelir. yetmiş beşe gerek kalmaz kısaca. Ve devam. Geniş geniş kazıyorum ki hem kazdıkça daha fazla eşya bulabiliyoruz. O çok önemli. Hem de rahat, rahat bir ortamda kalalım abi. Ne gerek var kendimize yerlere. Takım elbise reis'e de şey verince yirmi beş dolarım havayı. Hava istemiş. Yerli eşyalar da görmeye başladık. Envanter genişledi. Zaten on slottan on beş slot açık. Onun içine her şeye ihtiyacımız var. Hem de gerçekten her.
Tamam. Çıkabiliriz. Gidelim. Şimdi biraz daha hızlı tutarsam öğle tatilinden önce bir tur daha giderim geliyor. Sadece biraz hızlı olmam lazım. Tuvalet izin verirse. Gel, çabuk gel. Oğlum. Ben kendimi yakalatacağım. Allah'tan döndüm baktım klozete var ya, fark etmemiştim onu. Abi şunları bir al. Kaç verdim ona bile bakmadım. Tamam döneceğim. Acil hemen bir yemek almam lazım. Tamam. Gardiyanı çağır. Gel abi gel, rica ediyorum. Öğle arasına kadar ne kadar kazabilirim? Arasından. Sadece böyle kazmayı vur. Tamam çıkıyorum. Ne yapıyoruz? Risk almıyoruz. Verecekler oradaki yemekte enerji giderim. Her şey güzel. Abla gelsin bize kapıyı açsın. Bir gidelim. Şu elemanı istediği item'ı teslim edelim. Biraz da depoda gezelim. Ne alabiliriz, ne yapabiliriz? Dinamitimiz bir tane var. Bu sefer dinamit almaya gerek yok. Hadi güzel ablam, hadi gel. Bir buçuk saatlik araya çıktık. Abla kapımızı da açarsa bizim. Güzel ablacığım, niye en sona beni bırakıyorsun? Bak senin posterini astım buraya. Peki yalakalık seviyesi.
Well done.
on sekiz. Kabul et. Ne istiyorsun? El feneri. Ne var mı üstünde? Yok. Sağlık olsun. Ee, beş dolar. Gel. Dikkatlice hemen. Bir daha. Hadi bir daha. Çok güzel. otuz doları geçtik. Bizim için bayağı iyi oldu.
Depoya bir gidelim. Dolar paramız var. beş buna verdim diyelim. beşe başka alabileceğim yok. Özet var. Bu yüz on iki saygınlık veriyor. Bu artı beş veriyor. yirmi veriyor. Dolara bu var. otuz. Ben biraz daha bahis oynayıp şunu yapabilir miyim? beş. Tamam. Karıştı bu. Burada tamam. Hadi bir tane daha. Ben böyle bir yere varamam ama abi. Tamam, bir tane daha. Çok güzel, tamam. altı. Abi bir yirmi dolarlık bir şey alabiliyorum. Bir de on beş dolarlık bir şey alabiliyorum. on beşe şu saksıyı aldım. Koy. yirmiye de kahve makinesini aldım. Da koyalım. Kahve makinesi de çay makinesi sayesinde günde bir kere çay kahve demleyip enerjimizi arttırabiliyoruz. Bir doları da bahise basalım. E kazanırsak bizimdir. Diyoruz. Neyse. Sıkıntı yok. Bu bizden el feneri istedi. on tane tuvalet kağıdına bir dolar veriyor. yüz tane tuvalet kağıdına on dolar alabiliyoruz bundan. Yani yüz elli taneye elli taneye on beş dolar alabiliyorum. on beş dolara ne alabiliyorum? Doğru. on beş dolar benim hayatımda neyi değiştiriyor? Gözüktüğü kadarıyla hiçbir şey. Poster şey düşürüyor. Artı beş. elli dolara ihtiyacım var benim. Yani beş yüz. Şöyle bir şey yapabilirim. beş yüz tane tuvalet kağıdını harcayıp elli dolara hem klozeti hem halıyı geliştirip hem fiyatları da düşürebilirim. Artı on, yüzde on fiyat düşer. Bunu bir değerlendireceğim. Gardiyan bir kapımızı kapasın. Enerjimiz full. Önümüzde hiçbir engel yok. Bir şeyler karıştırmıyorum reis. Sen benim hatta günlük tuvalet kağıtlarımı da ver. Bunlar da bir aradan çıksın. Teşekkür ederim.
yetmiş yedi. yetmiş. yedi yüz yetmişi alırım ya. Depoda bir şey kalmadı benim. Benim kapıyı kapat bakalım. Maceramız başlasın. Gittin mi abicim? Haydi görüşürüz. Tez vakitte dönmezsin inşallah. Yani botla başladık. El feneri istedi bizden reis. Onu bulmam lazım yarına kadar. Kaya inşallah o patlatmadığım kayadır yani. Patlattığım kayalar tekrar karşıma çıkarsa çok sinirlenirim. Hadi çukur geri doldu, toprak yerine doldu da kayalar nasıl geldi lan? Falan yok, unut. Yer dolu. on beşte envanteri güzel dolduruyoruz. Yemek falan yiyince yerini geri doldurabiliyorsun da çayın yeri dolmuyor. Günde bir kere otomatik olarak sıfırlanıyor. Tamam, vakit var. Yani kalkıp da enerji için bir şey yememe gerek yok. Bir dakika, gardiyanı çağırırız. Bir tane bitki sayesinde zaten otuz saniye daha geç geliyor olması lazım arkadaşım. Oğlum şu küreği sakla bak. Kritik bir anda o küreği eline alacaksın. Gardiyan da götümüze sok. Ondan sonra ben burada sinir krizi geçiriyorum. Gel abi. Gelin şuraya tezgahımızı açalım. Gel abim gel. Mallarım var gel. Yeni mallar bunlar. on beş. Hayır dersem şeref. altı yüz seksen sekiz. Tamam, gece olmadan yeni küreği alırız ya. Ya benim hücre. Kapat hemen. Geliyor benimki. Haydi reis. Haydi, daha işimiz var çok. Daha cezaevinden kaçacağım. Kazmaya devam. Şimdi. Oğlum oyunun başları ne belalıydı öyle. Kazıyorsun kazıyorsun dondurma çubuğuyla. Hiç çıkmıyor karşına. Kötüydü.
Evet. Kayalar bir şüphelendirmedi. Kaya bir tane ya, tamam. Başka bir kaya gözükmüyor. Saat on. Vaktimiz var. Ben bir tur daha buradan dönerim. Bu bir turda da diğer kazmayı alırım diye düşünüyorum. Gardiyan gel. Bunlar da değersiz ya. Bunlar bana yani bence şu an altmış yetmiş ödeme yaptırtmaz. En azından gördüğüm kadarıyla. Abi kırk altı ödedin. Yani ver bakayım. yüz otuz iki. Tamam, döneceğim reis. Hadi. Kürek parası kaç şu an? yedi yüz yetmiş. Abi şunu kapat. dokuz gibi bir daha çağıracağım bir. Son bir tur daha seninle alışveriş takas yaparız. Al. Yarın oradan gelen parayla, yani dolarla bir tane daha şey almayı planlıyorum. Dinamit. Dinamitimiz ne kadar fazla olursa o kadar iyi. Yani anladığım kadarıyla gördüğümüz bütün kayaları patlatmak bizim avantajımıza. Tamam, el fenerini de bulduk. Bıçakla değişik bir şey yapacağım. Yanmasan olur. Tamam. Gel şuraya. Patlat. Tamam. Arı kesici. Toparlayalım. Toprak yığını yok. Burada işimiz kolay. Küreğimizi de sakladık zaten. Sadece halıyı kapatsak yetiyor. Gece sessizliği gelmeden önce hani dinamiti patlatayım dedim. Tamam, toprak yok. Bir şey yok. Bunları diz buraya. Bunlar da gayet para eden şeyler. Gel bakalım reisim. Seninle bir yatmadan önce bir daha bir görüşelim. Karşıdan da alacaklarımızı alalım. Şu an yeni küreği alacağım zaten.
seksen altı. Olur. Pazarlık mazarlığa gerek yok. Tamam abi dönerim, rahat ol. Ne bileyim lan. Ver bakayım şunu. Eyvallah gözüm. Bana şuradan. Dur iki dakika şimdi. bin beş yüz kırk seksen kazma gücü bayağı da güzel. Kök kürek diye bir kürek çeşidi. Güzel. Gardiyan şunu görmüyorum abi. Yatağın altında eşek kadar kürek var orada. Adam bir de şu açıdan geliyor. Yani yatak burada olsa anlayacağım da. Açı da ters. Bakalım. Gardiyanın dönmesine iki dakika var. Zaten gelecek o da birazdan. Yat. Hadi yatağa gitme vakti. Işıklarını kapat. Uyu. Şundan bir tane daha buldum. O pahalıydı az önce. Az önceki seksen altının otuz falan oradan geldi yani. Tamam, bu gece ben burayı bayağı iyi kazarım. Hazır kahve makinesi, çay makinesi onları da fullledik. Dolapta iki tane yemeğim de var. Enerji içeceğim eksik ama şu an enerji içeceğine ayıracak bütçemiz yok. Bakalım. Ne klasik. Topraktan kurtul. Oğlum. Tamam. Muhafızı çağıramıyoruz ya. Abi muhafızı çağıramamak şu an benim ne? Neyse. dokuz saniye bekleyelim. Şuradaki eleman gelsin. Gitsin. Ondan sonra devam edelim. Evet reis geldi. Gece oldu yatağa git diye uyarısını yaptı şu anda. Tamam abi merak etme. De başlayabiliriz. Uyanış beş. beş saat vaktimiz var. Ben burayı beş saatte var ya tarumar ederim. Zaten sekiz dokuz metre yani aşağı yukarı şu metrelere kadar gelmiştik geçen seferde. Oğlum envanteri boşaltmadım ya. Gidelim. El fenerini de bulduk. Çok uğraştırmadı. Yarın takım elbiseli abiye teslim. Ben de en sevdiğim karakter o ya. Asıl mevzu on beş metreyi kazdıktan sonra başlıyor. Tünellerde yön bulma dalga dümeni var. O konuda nasıl bir şey yapacağız bilmiyorum. Hani pusula al diyecek bize ama pusulayı almak da ayrı bir dert. Pusulayı yüz dolar diyor. Böyle bütçemiz yok. yüz dolar aynı zamanda bin tane tuvalet kağıdı. Tuvalet kağıdı da harcanır mı harcanmaz mı ona tartışılır. G.
Ne gidiyor ya? Abi envanter dolu, ben bu envanteri boşaltmıyor muyum ya? Ya bende bir salaklık var, bunları koymayı unutuyorum. Ya da bu çok hızlı doluyor. Arkasının altında anahtar. Ya bug'a girmeden az önceki gibi yaşamak istiyorum. Altın külçe. En nadir eşyayı bul ve sat. Altın külçe. Oyundaki en nadir eşyayı bulmuşuz altın külçe sayesinde. Tam olarak değeri ne kadar bilmiyorum ama sabah olunca göreceğiz. Sağlam bir şey kazandıracak gibi duruyor. Tamam, burada bir tane kaya bulduk. Enerji bir daha bitti. İki yemeğimizi kullanmıştık. Sıkıntı yok. Hemen hop kahveyle bir daha fulluyoruz enerjiyi. Enerjiden yine problemimiz yok abi. Gece sabaha kadar çalışacak kadar şeyimiz var. Şu takım elbiseli eleman bizden altın külçe mi istiyor bir süre sonra? Var mı? Yok, saklamayı düşünmüyorum bu arada. Yanlış olmasın da. Saklamakla uğraşmam. Böyle bir dünya yok. Bu arada çıkarken orası takılmayalım diye bir kürek attım. Galiba oradan da eşya. Aynen. Ördek çıkmış. Camdanlar. Tamam ya, sabah beş yüz koparırız biz bu elemandan. Ertesi gün zaten beş yüz tuvalet kağıdı biriktirmek önemli. beş yüz tuvalet kağıdını biriktirince onun bir, e, dört yüz tanesini falan bizim takım elbiseli dayı da dolara çevireceğim nakit paraya. Çevirdiğimiz nakit parayla da hem klozet hem alı geliştirmesi yapacağım. Bunlar bize hem hız kazandıracak, aynı zamanda da hapishane saygınlığımızı arttıracak. Hapishane saygınlığı da diğer alacağımız eşyaların fiyatlarında indirim sağlayacak falan filan. Her şey birbiriyle bağlantılı abi. E, çay içebilirim. Saat dörde kadar çalışmışız. Güzel. Kaç metredeyiz biz? on metre. Ama oyunun bizi döndürdüğü yerden daha ileri noktaya geldik. Burada kayalar var. Kaya olması burada problem. Merak ediyorum zaten. Sabah olduğunda bunları ne kadar ödeyecek? Dal. Kaya var. Şart. Zaten üç tane dinamit alabiliyoruz. Kafadan bir dokuz dolar şart. Gidelim. Gece uykumuza dalalım. Ertesi gün fiyatlar hem daha ucuz olacak.
Tamam, her şey tamam mı? Bunları da dizelim son olarak. Bir güzel uyuyalım. Mektup gelecek zaten şimdi. Abi mektuptan ondan bundan önce ben sabahki iki dakikalık vaktimizi değerlendirip biraz daha kazmak istiyorum gardiyan gelene kadar. En azından kar kârdır yani. iki dakikalık bir kar bile olsa bizim için önemli. Burada otuz saniye fazladan kazabilmek için o kadar bitki alıyoruz, çiçek alıyoruz, şey yapıyoruz. Bari elimizdeki vaktin tamamını değerlendirelim. Artık kazamazsın, enerjini yenile. Tamam. Sabah enerjimizi de tükettik. Sakla. Kapat. Toprağa at. Topraktan kurtulduk. Şimdi bunları da dizelim. beş yüz öder mi? Ne diyorsunuz? Tamam, her şey hazır. Adanın doğu tarafındaki terk edilmiş iskelede seni bir motorlu tekne bekliyor olacak. Sadece Oksana'nın eski kocasının garajında bulacağın o eski hurdayla oraya gitmen gerekiyor. Abi tamam, sıkıntı yok. yetmiş bir. Pazarlık. yüz seksen. Abi bu da bozar. yetmiş yedi. Tamam, başarılı. Çok iyi abi. Ben şöyle şeyler bekliyorum. yirmi saniye içinde tamam abi dönerim, hiç rahat ol. Reisim. Teşekkürler. Sizden bir şey almayacağım şu an. Abi gel benim kapıyı kapat. Aa şey lan. Tamam, daha vaktimiz var. Buzdolabındakileri fulleriz diyecektim de. Tamam. Eyvallah. Zaten buradan bir sonraki bölüm devam ederiz. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde buradaki, e, öğle yemeği saatine kadar kazmaya devam edeceğiz. Öğle yemeği saatinde de tuvalet kağıtlarımızı nakit paraya çevirip onunla depodan alışverişlerimizi yapacağız. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Videoların devamı için abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenileri unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.